Elleri sihirli. Neşesi, sohbeti gerçekten paha biçilmez. Bir de fenomen bir e, gerçekten kişisiniz.
Ay, estağfurullah.
Yani e, hem hekim olarak hem de kişilik olarak sizinle bugüne kadar yüzlerce bölüm program çektik biliyorsunuz.
Program yaptık.
Hiçbir zaman sohbetinizin tekrarı olmaz. Her defasında değişik hikayeler.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam. Ebru Akel'le Ters Köşe'deyiz.
Ebru Hanım, öncelikle çok teşekkür ederim bu ters köşeye beni <laughs> davet ettiğiniz için. Ee, gerçekten sizinle çok uzun süre bir birlikte televizyon programlarında bulunduk. Bizim kalbimizde, bizim gönlümüzde her zaman ayrı bir yerin var. Bizim için çok özelsin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben size hayırlı olsun diyorum. Bu programın herhalde şeyin ilk e, aşamaları, ilk aşamaları.
Sağ olun hocam. İlk konuğum sizsiniz hocam.
Çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Çok teşekkürler.
Başarılar diyorum. Eminim ki başarılısınız. Zaten başarılısınız.
Sağ olun hocam.
Daha da fazla olacaktır.
Genel olarak böyle bir öyle bir algı tabii ki biz öyle görüyoruz sizleri.
Evet.
E, adeta bir e, sanat eseri yaratır gibi.
Evet.
Değil mi? Siz böyle ince ince heykeltıraşlık bir şey yapıyorsunuz.
Heykeltıraşlık var. Doğru. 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 Doğru.
E, biz ne yapıyoruz? Elimize selfie alıp hangi açım daha güzel diye bakıyoruz. Kendinizi kötü hissediyor musunuz böyle? Ben ne yapıyorum, kadın ne yapıyor diye?
<laughs> Ya şimdi e, aslında bizim yaptığımız iş hakikaten çok farklı bir iş. Takdir edersiniz ki bir insanın hayallerini, beklentilerini, rüyalarını gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. O insan bize gelinceye kadar, o hanımefendi, erkekler de var bu arada, sadece hanımefendileri konuşmuyorum.
Hmm. Tabii ki.
Erkekler de çok fazla yaptırıyor ama hanımlar üzerinden konuşalım.
Erkekleri de çok yapıyor.
Bize gelinceye kadar öyle bir dünyalardan geliyorlar ki, öyle bir selfie'lerden, öyle bir fotoğraflardan, öyle bir albümlerden geçiyor ki bana gelirken bazen bir dosya dolusu fotoğraflarla gelenler oluyor, albümle.
Yani ne diyor mesela? Bakıyor, ben Adriana Lima'yım.
Ben evet, bunu diyen de var.
Aslında beni daha güzel mi yapın?
Ben hocam ben güzelim. Bakın şunu söylüyor. Hocam ben zaten güzelim. Bunu görüyorsun. Yani söylemeye gerek yok. Ben zaten güzelim. Ama hocam ben daha fazla istiyorum diyenler oluyor. Çok ilginç.
Evet.
Ben ben diyorum ki mesela siz kendinize on üzerinden kaç puan veriyorsunuz güzelliğinize? sıfır ile on arası bir puan verin. Kaç? sekiz diyor bazen. Bazen dokuz diyor. Ya Allah aşkına dokuz da ben nasıl on yapacağım seni? dokuz on ya. Zaten sen zirveye gel- gelmişsin.
Peki size göre kaç mesela? Birinin sekizi. Sizi...
Şimdi onun sekizi aslında benim de yedi veya yedi yani gerçekten gerçekçi. Bazen o o kadar gerçekçi.
Hocam onun sekizi sekizse sizin iki bence.
O kadar gerçekçi, o kadar gerçekçi tespitler yapıyorlar ki bazen inanılmaz. Ama bazen de tam tersi.
Peki.
Bazen de tam tersi.
Hmm. Ha.
Yani sekiz diyor ama normalde iki.
İki.
Ama o, o güzel bir şey aslında. Bir insanın kendini öyle biraz iyi görmesi, kendini biraz normalden daha iyi görmesi bence kötü bir özellik değil.
Evet.
Abartmamak kaydıyla.
Tabii.
Aşırıya kaçmak kaydıyla. Özgüven çünkü önemli. Bakın Ebru Hanım, özgüven bizim güzelliğimizle, bizim kişiliğimizle, bizim bilgimizle, yaşadıklarımızla birçok şeyle ilgili, biliyorsunuz bunu.
Evet.
Birçok şeyle ilgili.
Hı hı.
Ama özgüvenin de dozu önemli. Bakın o özgüven normalden fazla olursa, aşırı, ben aşırı güzelim, ben aşırı yakışıklıyım.
Evet.
Bu psikoloji özgüvene yansırsa olumsuz sonuçlar ortaya çıkar.
Evet.
Bu doğru olmaz.
Doğru.
Bu o kişinin günlük yaşamını, sosyal yaşamını, iş yaşamını, arkadaş, her şeyini olumsuz etkileyebilir.
Hmm.
Gerçek real dozda bir özgüven olması lazım. Evet, ben güzelim diyebilmeli insan özgüvenli bir şekilde.
Yani siz diyorsunuz ki ben burunları küçültüyorum, özgüveni büyütüyorum.
Özgüvenli bir, güzel bir tabir. Çok güzel.
<laughs> <laughs> Özgüven büyüyor bir şekilde.
Burnu küçültüyorsun, özgüven büyüyor. Doğru. Büyük bir burun var düşünün ki insanda. Hakikaten kadın büyük bir burun.
Evet. Evet.
Yüzünün ahengini bozuyor. Aynaya baktığında tek gördüğüm burun diyor. Hiç selfie yapmak istemiyorum çünkü direkt burnum ortaya çıkıyor diyor.
Ha.
Dolayısıyla onun burnunu siz normale getirdiğinizde, küçültüp uyumlu hale getirdiğinizde özgüven büyüyor.
Özgüven tamam.
Özgüven büyüyor. Bu bir gerçek.
Şimdi çok fazla konuşacak şey var tabii ki. Özellikle önümüz yaz. Şu anda tahmin ediyorum herkes böyle bir kendini hazırlık döneminde, kışın da çok fazla yapıyorsunuz biliyorum estetik ameliyatları mutlaka ama hani biz burun, yüz falan diyoruz ama siz tüm vücut şekillendirme vesaire, işte göğüs, son dönemde çok şey görüyorum hocam.
Mutlaka tabii, tabii. Tabii.
Değil mi? Kalça ameliyatlarınız, popo mu diyorsunuz bayağı?
Popo böyle tabii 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 çok var. Tabii tabii tabii.
Nasıl oturulabiliyor mu üzerine rahat? O...
Tabii ki, tabii ki oturulabiliyor. Yani orada e, bazı hanımlarda Ebru Hanım biliyoruz e, vücut şekilleri normalin dışında oluyor. Bir erkeksi beden gibi.
Evet.
Mesela kadınlarda ister istemez o kıvrımların, hatların biraz daha belirgin olması lazım.
Evet.
Keskin olması isteniyor. Popo bölgesinin biraz daha belirgin olması isteniyor. Erkekten farklı, erkekte tam tersi.
Evet.
Kadında isteniyor. Bunu sağlamak için bazen vücudun kendi dokularından, fazla olan bölgelerden, belden, sırttan, karnını alıp popo bölgesine vererek orada bir ahenk, bir balans, bir şekil oluşturmak icap ediyor.
Veriyorsun. Hocam öyle bir anlatıyorsunuz ki ahenk falan deyince böyle bir şiiri okur gibi okuyorsunuz vücudu.
Ama ama öyle oluyor. Bakın kadın bedeni kendine has özellikleri var.
Doğru.
Hatta ben sizin daha önceki programlarda anlatmıştım. Bu hikayeyi anlatmak istiyorum müsaade ederseniz.
Ya. Tamam, hangisi?
Bakın yıllar önce bana bir hanım geldi. İşte odadan girdi ofisime. Dedim manken, ben dedim ki espri yaptım. Hanımefendi dedim siz yanlış herhalde bir mankenlik ajansına gelecektiniz. Yanlış da gelmişsiniz dedim. Yok hocam ya dedi. Bakın bir seksen beş boyunda kız. seksen kilo olduğunu söyledi. Yüzü mükemmel güzel. Vücudu fiziği inanılmaz düzgün.
Evet.
E peki bana niye geldin dedim. Hocam bildiğiniz gibi değil dedi. Sonra bir muayene ettik ki vücudu gördük ki Ebru Hanım boşalmış çuval denir ya, içi boşalmış çuval.
Ha, çok kilo verilmiş.
Bakın nasıl olmuş. Çocuk normalde bu kız daha yirmi üç yirmi dört yaşlarında bir kız.
Evet.
Çalıştığı ofiste bir delikanlıya aşık oluyor.
Evet.
Kadın yüz altmış kilo, erkek yetmiş beş kilo.
Oo.
Erkek fiziği düzgün, zayıf, normal şeyine göre ama ka-, ka-, kadını, kız, bu kız erkeğe aşık ama çocuk buna aşık falan değil.
Evet. Tabii.
Bu platonik bir aşk.
Bakmıyor.
Bakmıyor bile. Bir gün diyor ki şişko diyor dosyaya getirir misin diyor.
Ah.
O kadın dedi ki bana hocam benim o an ölüm yıl dönümü ve doğum yıl dönümü oldu dedi.
Hii.
O anda benim her şey bitti. Bir yıl içerisinde Ebru Hanım bakın yüz altmış kilodan seksen kiloya.
Bu erkekler çok utanmaz.
Çok evet biraz böyle açıkçası hiç öyle söylenecek bir şey değil ama işte ama aslında bir noktada iyi olmuş.
Şişko denir mi ya bir insana?
Bakın bazen denir, <laughs> denir ya olumsuz gibi olan bir şey bazen iyi olur.
Evet.
Kadın bir yılda seksen kilo veriyor. Bakın bir yılda seksen kilo veriyor.
İnanılır gibi değil.
O adamı kendine aşık ediyor.
Evet.
İnanılmaz bir fakat aşık ediyor ama tamam ben de gördüm manken gibi kız bayıldım ama ama vücut tamamen deforme.
Evet, dışarıdan evet. Gitmiş.
Yüz hiç değişmemiş ilginç bir şekilde.
Toplanıyor mu hocam onlar?
Topladık. Üç ameliyatla o vücudu tamamen poposunu, karnını, göğüslerini, kollarını her yerini toparlama yaptık. Tamamen.
Tamamen.
Tamamen bir yılda sürdü operasyonlar. Aralıklı yaptım. Hepsini kombine yapmadım. Aralıklı. Daha sonra o kız o çocuğu kendine aşık etti.
Evet.
Bakın çok ve nikah masasına oturttu. Beni de şahit yaptı. Nikah şahidi olarak evet ben de orada nikah şahidi oldum.
Gerçekten mi hocam? Siz de çok uğurlusunuzdur ama.
Yani bu çok güzel bir şey. Kadının bir kere özgüveni yerine geldi.
Tabii.
O kırılan onuru vardı dikkat ederseniz ilk kullanılan kelime.
Evet.
O yerine geldi, özgüven geldi ve düşün o çocuk ona aşık oldu. Aşık etti kendisini ondan sonra ve evlendiler. Çocuklar oldu.
Peki.
Buradan da belki dinliyordur, isim vermiyor tabii ama selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Sevgi selam olsun, mutlulukları daim olsun.
Çok yıllar oldu tabii ki.
Şahane. Peki hocam bir şey soracağım. Sizin mesela yani Samsun'da yaşıyorsunuz ve Türkiye'nin en bilinen, en çok estetik operasyon yapan doktorlarından birisiniz.
Evet. Sağ ol.
Yani İstanbul'a niye hiç gelmeyi düşünmediniz mesela?
Valla ben Samsun'u çok seviyorum. Bakın ben normalde Yozgat'ta doğdum. dört yaşımda Ankara'ya ailemle taşındık.
Evet.
dört yaşından tıp fakültesini bitirince kadar Ankara'da yaşadım. Ankara Tıp Fakültesini bitirdim.
Evet.
Sonra mecburiyet yapmak için kura çektim. Artvin çıktı. O yeşil Artvin'e gittim.
Evet.
Orada bir buçuk yıl çalıştım. Sonra ben Karadeniz'i sevdim.
Tabii.
Ve ben ihtisas olarak da plastik cerrahi bölümü ihtisasını yapmaya karar verdim. Çünkü pratisyen olarak gittim ben mecburiyete.
Tamam. Evet.
Ve orada ihtisas yapmak üzere Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde başladım. Bakın otuz beş yıl önce.
Başladınız. Hiç bırakmadınız o günden sonra.
O ve oraya aşık oldum. Hani bir aşık olmak böyle bir şey işte. Yani ben o şehri sevdim.
Değil mi? Evet.
Ben Samsun'u sevdim. Ben Samsun'u artık özdeşleştim kendime. Kendimi hissediyorum orada.
Tabii hocam Samsun'da sizin de zaten Samsun Havalimanı'na indiğiniz anda karşınızda Hayati Akbaş'ı <laughs> yani karşılıyor size, hoş geldiniz diye.
Ey sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yani bayağı böyle sağlık şehri gibi algılanıyor.
Sağlık, evet, evet.
Yani Türkiye'nin Miami'si.
Artık Samsun Türkiye'nin Miami'si biliyorsunuz. Türkiye'nin Miami'si Samsun.
Çok güzel gerçekten. Beni de çok güzel ağırlamıştınız orada.
Evet, hakikaten çok güzel. Her zaman, her zaman, her zaman orada bir eviniz var. Onu söyleyeyim.
Sağ olun hocam.
Samsun çok güzel bir şehir. Ben orayı sevdiğim için İstanbul'u düşünmedim.
Evet.
İstanbul Türkiye'nin incisi, Türkiye'mizin medar iftiharı, o ayrı bir konu.
Düşünmediniz. Hmm. Kesinlikle öyle.
Onu hiç tartışmayalım ama ülkemiz çok güzel.
Ülkemiz güzel hocam.
Ülkemizin her yeri güzel ama Samsun benim için ayrı bir güzel. Hatırlayın, Leyla ile Mecnun olayını hatırlayalım.
Evet.
Belki Leyla e, Mecnun'a aşık oluyor.
Evet.
Sonra diyorlar ki, daha doğrusu Mecnun Leyla'ya aşık oluyor. Diyorlar ki sen ya kız kara kuru, zayıf bir şey, küçük bir şey, çok da şey değil.
Evet.
Niye? Diyor ki sonra bir de benim gözümle görün.
Ya.
Şimdi Samsun'u bile benim gözümle görmek lazım.
Çok güzel anlattınız.
<clears throat> Ben o yüzden orada yaşamayı tercih ettim.
Peki. Şimdi dediniz ya az önce işte İstanbul'dan, Türkiye'nin her yerinden, dünyanın dört bir yanından hasta geliyor.
Her
Şimdi Avrupalı kadın hasta profiliyle ne bileyim Orta Doğu'dan gelen bir hasta profili arasında fark var mı? Yani kimi gelip bana hocam dudaklarımı on kat büyüt derken diğeri bambaşka bir şey mi istiyor? Yani kadınlar arasındaki estetiğe bakış farkı nedir sizce?
Ya Ebru Hanım çok ilginç. Tabii kültürlere, coğrafyalara göre bile bir farklılıklar var.
Tabii.
Yani diyelim bir e, Orta Doğu ülkesinden, bölgesinden gelen bir hanımefendinin bazı istekleriyle Avrupa'dan gelen, örnek veriyorum Norveç'ten gelen, İsviçre'den gelen bir hanımefendinin bazı farklılıklar mutlaka oluyor.
Evet. Kim daha cesur?
O yüzden ce- <laughs> aslında cesur olan e, <laughs> ters gibi gelecek ama e, yani Orta Doğu'dan gelen daha cesur.
Evet. Kesin hocam. Yüzde yüz eminim buna.
Daha cesur. Yani İran'dan gelen, diğer Orta Doğu ülkelerinden gelen daha cesur bir gerçek.
Evet. Daha cesurlar değil mi?
Ama Batı çok ilginç bir şekilde, Batı'dan gelen kadınlardan çok ilginç bir şekilde, yani Doktor Hayati Bey, normal olsun, doğal olsun, çok abartı olmasın, böyle bir, bir, bir tem-, ben sizin sayfanızı görüyorum, izliyorum.
Evet. Evet.
Çok, bazen çok inanılmaz değişiklik oluyor. Tamam çok güzel oluyor falan ama benimki daha doğal olsun tarzı biraz daha fazla geliyor Batı'dan.
Evet. Size taleple gelen insanlar arasında bugüne kadar yaptığınız en garip, en absürt estetik operasyon neresi? Yani ayak bileği inceltme mi? Mesela merak ediyorum. Sırt kasım katlanıyor, orayı alma. Dirseğim buruştu, orayı düzeltme. Yani bana böyle bir şeyiniz var mı hiç?
Şimdi kadın bir tanesi geldi bana yurt dışından.
Talebi şu. E, gençleşmek istiyorum. Ben evlenmek istiyorum.
Evet.
Ama doğum yaptım. İşte vücudum deform oldu, yüzüm de deform oldu. Ben yeniden bir hayat kurmak istiyorum.
Tamam.
Ama bütün vücudum şimdi yaş, bu dediği kişi yaşı da kırk beş elli arası bir yaş.
Yaş kaç hocam? E tamam.
Düşünün, tamam.
kırk plus diyoruz biz ona kendi aramızda.
Fakat o, evet evet çok ilginç ama benim de zamanım kısıtlı. Benim bütün ameliyatlarımı tek seferde yapacaksınız. Çok ilginç. Bu, bu çok şey gelmişti.
Oo.
Ben ona bakın aynı anda tüm yüzünü, burnunu ve ben hayatta bunu bir kere yaptım.
Ay.
İkinciyi tekrarlamam. Onu da söyleyeyim. Bir kere ama iyi oldu.
Bence de hocam.
Allah da yardım edecek ya insana.
Tabii ki.
Şartlar, bu da önemli.
Evet.
Bakın aynı anda burnunu, tüm yüz gençleştirme, göğüs silikon, karın germe, liposuction.
Yok artık.
Yani ben, ben şu an nasıl yaptım bilmiyorum.
Kaç saat sürdü hocam ameliyat?
Bu dediğim, bu dediğim olay on iki saat falan sürdü tahmin ediyorum. on iki saat falan sürdü ama böyle bir ameliyatı bakın yaptım. Çok da güzel oldu, şükürler olsun. Her şey yolunda gitti.
Oh.
Ama bir daha yapar mısın dersen bir daha yapmam. O riski bir daha alır mısın dersen bir daha almam.
Bir şey soracağım.
Tabii ki.
Tek bir operasyon yapma şansınız var.
Hangisini yaparsın? Ay.
O da benim. Bir tane yapacaksınız bana.
Evet. Aa.
Ne yaparsınız?
<laughs> Sizin için.
Evet.
Ben size hiçbir şey yapmam. Git evine derim ya.
<laughs> Ya hocam ya.
İşine, git işine devam et derim ya.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Başka işin yok mu derim.
Siz beni sevdiğiniz için hocam şimdi gerçekten eğri oturalım, doğru konuşalım.
Amin.
Tamam mı? Yıllar hepimize dokunuyor, geliyor, geçiyor. Bakıyorum aynaya. Şuramı mı gerdirsem, şöyle mi yapsam, buradan mı alsam, şuradan bir şeyler giriyormuş, onu mu? Biraz anlatın çünkü benim gibi merak eden çok fazla insan var.
Ebru Hanım, şimdi olay nasıl bir şey biliyor musun? Olay izafi.
Doğallığımızı bozmadan hanımlar nasıl yapacağız?
Doğallığı bu. Şimdi bakın bazen bana hanımlar geliyor.
Ve beyler.
kırk yaşında, otuz sekiz, elli neyse yaşına göre geliyor.
Tamam.
Bana birisi geldi hanım otuz sekiz yaşında. Bakın yaş ne kadar genç değil mi? Ama otuz sekiz yaşında ama otuz beş sekiz göstermiyor. kırk sekiz elli gösteriyor.
Hmm, anladım.
Şimdi kadın otuz sekiz yaşında. Kocası kırk yaşında. Kadın elli yaş gösteriyor.
Evet.
Kadının psikolojisini düşünün siz.
Tabii.
Ona, ona ne yaptım ben? Bakın o benim en genç yaptığım yüz germelerden bir tanesidir. Ben ona yüz gençleştirme yaptım.
Evet, çok genç.
O da benim Instagram'da var. Onu geriye doğru gidip görülür orada.
Evet, görelim.
O tam şimdi otuz sekiz oldu. Kadın kırk sekiz elli gözüken kadın otuz beş yaşında oldu ya, yaşını buldu.
Evet. Ortalama bir estetik operasyonda bir kadın kaç yaş gençleşiyor?
İnanılmaz. Yaş, yaptığım operasyonda şunu gördüm ben. Tabii tecrübelerimle söylüyorum. Bazı hastalarda on yaş gençleşme olurken sekiz on yaş, bazı hastada otuz kırk yaş gençleşme olabiliyor. Bakın bunlar da var.
Hmm.
Yani öncekine bakıyorsun seksen, sonrakine bakıyorsun en fazla kırk dersin diyorsun.
Evet. Evet.
Bakın bazen de öncekine bakıyorsun kırk ama sonrakine bakıyorsun otuzdur dersin.
Evet. Hiç değişmeyen bir yüz görüyorum.
<laughs>
Çaktırmadan kendinize ne yapıyorsunuz?
Ben kendime cerrahi müdahale yok ama benim yıllar önce sizin programda hatıra, anlatmıştım.
Evet.
Burnum ucuna küçük bir işlem yapıldı yıllar önce.
Evet.
on on beş yıl önce ama e, hafif bir <laughs>
Deviyasyon ameliyatı mı? Son zamanlarda çok moda ya. Ay burnumda bir şey yok, ufak bir nefes alamıyorum deyip hop.
öyle değildi. Öyle değildi. Benim bizim kıkırdak biraz eksikliği vardı. Valv yetmezliği diyoruz biz ona.
Evet.
Şu ucu biraz şekillendirildi. Uç kısmı.
Tamam.
Kemiğe bir şey yapılmadı. Fakat fakat şu var.
Çok güzel hocam burnunuz.
Ee, mesela ben arada botoks yaptım. Mesela oğlum ben benim oğlum da plastik cerrah biliyorsunuz.
Oldu artık, onu biliyorum.
Oğlum plastik. Bana arada botoks yapar baba dersen karışma.
Evet.
Sen estetik cerrah, senin karışmaman lazım. Senin oğlum tamam.
Hocam vallahi sağlam, alın kıpırdamıyor. Şöyle yapsanıza.
Bak, az var ama çok yok. Evet çok iyi.
Hocam hiç kıpırdamıyor. Bayağı dondurmuş.
Çok iyi. Bu çok iyi bir şey.
Çok mu iyi?
Az hareket edecek. Az bak az bir hareket var ama.
Bakayım. Bakayım hocam.
Var var var.
<laughs> Var, var mı?
Az var. Az var. Az var.
<laughs> Bakın yani şöyle.
Botoks var.
Evet.
Botoks var. Botoksun dışında bir estetik cerrahi yok.
Çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Çok da doğal. Beni kimse benim botoks olduğu kimse anlamaz ki.
Tabii ki hocam. Aynen.
Ben demesem kimse anlamaz.
Hiç kimse anlamaz.
Ben bunu yılda bir, iki, ya yılda iki defa aslında öneriyorum. Aslında ben hastalarıma altı en az.
Değil mi? Altı ayda bir mi yapmak lazım? Hı hı.
Bakın en az. Hastalarıma ben yüz gençleşme ameliyatı yapıyorum ya.
Evet.
Yüz güzelleşiyor, gençleşiyor. Fakat mimik yapacaksınız. Sinirleneceksiniz.
Tabii.
Güleceksiniz. İster istemez kırışıklıklar tekrar ortaya çıkmaya başlayacak. O yüzden üç aydan sonra, üç dört aydan sonra ameliyattan düzenli yılda iki defa en az bir botoks yaptırın, bitti.
Peki hocam bir de son zamanlarda çok var işte kök hücre yok, egzozom yok, o bu yok, yani birçok şey duyuluyor. Yok yüzü işte dondurarak asmak, sıvı yüz gençleştirme, ameliyat dışı biliyorum elbette.
Çok değişik şeyler var ameliyat dışı. Bizim yap-, benim yaptığım ameliyat. Bizimkisi yüz germe ameliyat. Ama ameliyat dışı bunların bir kısmı, bir kısmının faydası var.
Hayır, bunları da duyuyorsunuz mutlaka. Yani size yakın gelen... Hmm.
Ama ne faydası var biliyor musun? Mevcudu koruma, o güzelliği biraz idame ettirme, ameliyata kadar geçen süreyi uzatma anlamında.
Evet. Evet işte elimizden geleni yapıyoruz hocam.
Evet. Evet.
Yapacak hiçbir şey yok. Pekala şimdi e, siz çok fazla insanın hayatına dokundunuz, o doğru. Fakat e, geldi büyük umutlarla, hayallerle yaptığınız her şeyi ama beğenmedi sonra kendini.
Bu da olabilir.
Hiç başınıza geldi mi?
Bak ben size bir şey anlatayım. Bu çok ilginç bir şey.
Anlatın hocam.
Şimdi ben e, geldi, ameliyatını yaptım. Ameliyatını yaptıktan sonra ben bayıldım sonuca. Bakın ben bayıldım.
Tamam.
Böyle bir şey yok. Fakat kendisi bana dedi ki hocam dedi kusura bakmayın dedi. Yani ben dedi daha bekliyordum dedi. Şimdi ben ama onu unuttum önceki halini. Şimdi aradan altı ay geçmiş.
Ha. Tabii.
Ben onu şimdi aslında güzel olmuş ama neden dedim mutsuzsun falan. Sonra eski fotoğrafı çıkarttım.
Evet.
Bulunca ben şimdi önce fotoğrafa baktım. Ben şok oldum tabii.
Şu maskeyi alayım mı bir taraftan ben?
Ben şok oldum. Şimdi o fotoğraf dedim bu sen, hayır hocam o ben değilim dedi. Hayır hocam o ben değilim dedi.
Ha. Gel canım takalım.
Artık unutmuş kendisini.
Unutmuş. Yani siz şimdi kadınların hepsi birbirine benziyor bu, bu maskelerle gerçi hocam. Nasıl yapacağız?
Onu nasıl yapacağız? Dur bakalım.
Şöyle nasıl oluyor?
Şu, bir de onu bırak bırak şöyle bir.
Şöyle nasıl oluyor?
Bence şu olabilirmiş.
Ameliyat olduktan sonra bu çene bu gıdıyı topluyor.
Şöyle getirelim. Ha. Ameliyat olduktan sonra onu bırakın. Şöyle bir tutturalım. Onu da arkadan arkadan bağlayın siz bir. Evet.
<laughs>
Şimdi o benim bir meşhur fotoğraf vardı.
Evet.
Hanımlarla beraber çektirdiğimiz. Şimdi tabii ameliyat yaptıktan sonra Ebru Hanım yüzüne bu maskeyi koyuyoruz.
Heh.
Bir on beş gün ben bu maskeyi kullanırım.
Bakayım. Ya, on beş gün böyle mi geziyor insanlar?
on beş gün böyle geziyorlar aşağı yukarı.
Bakayım. Ay hocam.
Evet.
Bakın. Yani şu an zannedin.
Evet, evet, evet. Şimdi yüz germe yapılmışsınız siz şu an.
Evet.
Düşünün.
Düşünün.
Bunu bir on beş gün kullanıyoruz.
Yalnız çekiyor.
Bir
Hocam ben bununla geceleri uyusam etkisi olur mu?
olur. <laughs> Ama size de yakıştı. Şimdi bakın maske, tabii o maske hem yüzün zemine yapışmasını değil mi?
Şöyle kaldı.
Deri tekrar zemine yapışması, fiks olmasını, hem içeride kan toplanmasını, sıvı toplamasını engellemek, hem de onu ödem alıyor.
Evet. Evet. Tabii. Alçı gibi. Ödeme alıyor.
Aynen. Onu fikse ederek alçı gibi düşün işte. Onun ödemini, inflamasyonu azalmasını sağlamak, hareketlerini engelleyerek iyileşmeye katkı yapmak amacıyla.
Hmm. Katkı.
Tabii.
Kaç gün sonra bunu çıkarıp normale dönüyorum?
Onu biz on beş gün sonra artık normal, açık adı on beş gün sonra artık buna ihtiyaç olmadan normal yaşantılarına dönüyorlar.
Anladım. Sizin o fotoğrafınız efsane bir fotoğraf.
O altı anım, evet.
Onun için ben böyle bir anımız olsun istedim.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olasın.
O fotoğraf da çok ilginç. Ebru Hanım, beş tane hanımın ameliyatını yaptım, yüz germe ameliyatlarını. Dedim, dediler ki hocam bir fotoğraf çektirelim hatıra.
Evet. Evet.
Şimdi odaya aldım, onları çekecek, beraber fotoğraf çektim mi? Aklıma şu geldi. Ya dedim dur bir dakika dur. Bir dakika bekleyin. İçeriye geçtim. Hemen bu maskeyi taktım. Burama bant falan yapıştırdım yüzüme.
Tatlı.
Bir iki tane bir şey yapıştırdım. Burnuma bant yapıştırdım. O, o sahne doğaçlama bir şekilde ortaya çıktı.
Efsanasınız gerçekten, yani böyle stand-up show yapıyorsunuz aynı zamanda.
Farkında olmadan bazen bu oluyor.
Evet. Hocam şimdi size adı üstünde Ebru Akel'de ters köşe biraz böyle bazı sorular sormak istiyorum.
Tabii ki memnuniyetle.
Bakalım size nasıl gelecek. Şimdi gençlik mi, tecrübe mi?
Tecrübe, yani tecrübe çok önemli benim açımdan.
Gençlikte yapmış olduğunuz on iki tane ameliyatı bir günde yapmış olduğunuzu bu yaşımda yapmam diyorsunuz.
Evet, tecrübe.
Tecrübe çok önemli.
Tecrübe. Tecrübe çok önemli.
Gençlik geçti. Peki başarısızlık mı, unutulmak mı en büyük korkunuz?
Ee, yani unutulmak diyebiliriz belki. Yani evet.
Değil mi? Ne acı bir şey insan bunu kendine sorduğunda.
Tabii, tabii, tabii. Unutulmaktan
Unutulur muyum, başarısız mı olurum? Acaba hangisi beni daha çok... Ya başarısızlık da aslında eşittir unutturacak sizi.
yok, başarısızlık da öyle ama öyle tabii, başarısızlık çok ayrı bir şey ama ya unutulmak da çok farklı bir şey ya. Ben bunu şeyde görüyorum, bu bazı emekli olanlar, insanları görüyorum.
Evet.
O çevreleri var, sosyal çevre.
Evet.
Bir anda her şey bitti diyor, boşluğa düşmüş gibi hissediyorum kendimi diyor. Oradan biraz hissediyorum. Yani kopuyorsun biraz ister istemez.
Evet.
Unutulduğun zaman yalnızlaşıyorsun. Çok da başarısızlığı telafi edersin. Başarısız olsun, tekrar başarılı olma şansın var.
Evet.
Ama unutulduğunda o biraz zor.
Haklısınız.
Evet.
O doğru. Peki hocam, hayatınızda hangi anı ya da dönemi baştan yaşamak istersiniz?
Şimdi ben şöyle bakıyorum. Bana hep bu soru soruyor. Ben hiç geride yaşadığım hiçbir şey tekrar yaşamak istemem.
Evet. Evet. Ben de öyleyim.
Ben, ben bugüne kadar ne yaşadıysam o yaşanmıştır. Ben bununla da gurur duyarım. Şey de değilim, hatalarımla da, iyi yönlerimle de ben bunları kabul ederim. Ama asla tekrar yaşamak istemem. Yok.
İstemezsiniz. Peki aynaya baktınız. Kendinize değiştirmek istediğiniz bir şey olsa neyi değiştirirsiniz?
Fiziki anlamda mı?
Evet.
Aynada baktığımıza göre. Yani e, <laughs> çok fazla bir şey değiştirmem Ebru Hanım ya.
Diyorsunuz bir doksan boyundayım.
Yani çok fazla bir şey.
Vücut ölçülerim, ben tanıyorum sizi on yıldır aynı.
<laughs> Aynen.
Saç aynı.
Ama şunu itiraf edeyim mi?
Hocam saçlarınız gerçek kendi saçlarınız değil mi?
Kendi saçlarım ama şöyle, <laughs> bu çok sorardık değil mi bu soruyu? Doğru. Ama şöyle düşünüyorum Ebru Hanım, ben mesela kendimi tıp fakültesine mezun oldum.
Maşallah.
O dönemde kendim, o dönemde yani kendimi yakışıklı bulmuyordum.
Ha.
Bakın kendimi, o da işte talih bir iki teklif ettik, red aldık ya.
Evet.
Red met aldık, o, o, o hayal kırıklığı bu demek belki de o.
Hayal kırıklığı oluyor değil mi hocam?
Ama kendimi yakışıklı görmedim, beğenmezdim.
Evet.
Ben kendimi daha sonra beğendim. Yani şimdi bazen bana yazıyor. Birisi e, bir resmin altına yorum yazmış.
Evet.
Hocam yazmış, siz önce kendi tipinizi düzeltin yazmış mesela. Mesela eleştiri.
Aa!
Ben ona kalp gönderiyorum. Çünkü ben kendimi seviyorum.
Bravo hocam.
Ben kendimi beğeniyorum. Aynaya baktığımda kendimi ben beğeniyorsam hiç problem yok.
Evet.
Dolayısıyla kendimi değiştirmek istemezdim o an.
En güçlü yanınız ne insan olarak?
Karakter olarak. Zor bir soru bence.
Zor bir soru bence en güçlü yanın. Ya ben çok nasıl söyleyeyim, e, hani ne denir ona, bir karar verdi mi, e, istikrar mı denir ona, ne denir bilmiyorum. Mesela ben yedi yaşımda sigara, bir de, tabii sigara sağlığa zararlıdır.
Evet. Sağlığa zararlıdır.
O bir yarım yarım içtim ve aldım, ayağımın altına ezdim. Ben dedim bir daha bunu ömrüm boyunca ağzıma almayacağım dedim ve ağzıma o günden beri almadım.
yedi yaşında aldığınız kararı. Helal olsun.
Bakın alkolü on yedi yaşında, on yedi yaşında o ara aldım.
Müthiş bir istikrar. Evet.
Saz falan çalıyorum, aktifim. Ben çok aktif çocuktum gençliğimde, çocukluğumda.
Evet hocam ya.
on yedi yaşında bir talihsiz bir olay yaşadım, biraz fazla kaçırmışım. İyi ki de olmuş o olay tabii. O da bana bir şey oldu, ders oldu.
Evet.
O gün ben yemin ettim, bir daha ağzıma bir damla alkol koymayacağım dedim ve bir daha da koymadım. Bu konuda benim böyle bir özelliğim var. Ben bir şey söz verdim, yap, verirsem sonuna kadar da arkasına giderim.
Evet. Başarınızın da sırrı gerçekten burada. Peki doğal olanı korumak tabii ki çok büyük bir marifet. Yani birazcık da genetiğin de burada etkisi var ama e, aslında onu değiştirmek için veya kendini tamamen değiştiren insanların psikolojisini de değiştirdiğini düşünüyor musunuz?
Ki değişiyor. Şöyle değişiyor. Eğer altta yatan bir gerçekten psikiyatrik problem yoksa, sadece problem o kişinin kendi yüz algısından, hani kendini iyi hissetmemesinden kaynaklıysa muazzam değişiyor.
Evet.
Bir kere o özgüven yerine oturuyor, özgüven yerine geliyor ve o insan artık nasıl anlatayım ben sana, okulunda daha başarılı, aile, aile ilişkisinde daha başarılı, sosyal ilişkisinde daha başarılı bir insan haline geliyor.
Evet. Tabii. Evet.
Özgüven, çünkü özgüven olmayan insanın hiçbir konuda tam başarılı olma şansı yok. Özgüven olacak. O işin alfabetin A'sı.
Peki. Peki, beklenen soruyu soruyorum. Dediler bu kadar çok estetikle kadınla ilgili konuştunuz. Erkeklerin en büyük hikayesi saç ve saç ekimi. Ee, bunu da gerçekten çok yapıyorsunuz siz. Çok da başarılı sonuçlar var.
Evet, tabii ki.
Hatta bizim ekipten birine yaptınız.
Sağ ol.
Baktım saçlar böyle uzamış gidiyor.
Evet, evet. <laughs> Sağ olun.
Dedim böyle uzatacak mısın? Herkesin çok büyük hayali bu.
Sağ ol. Sağ ol.
Ee, zor bir şey mi erkekler için saç ekimi?
Hayır, hayır. Erkekler için saç ekimi çok bir şey değil. Erkeklerin zaten en büyük eksikliği saçları.
Hepsi yaptırabiliyor mu?
Herkes eğer arkada donör alan varsa bütün erkekler saç ekimi yaptırabilir. Tabii ki.
Kaç ay duruyorlar o bantlarla böyle?
Onlar da bant koymuyoruz. Yani yine de ilk başta bir şapka giydiriyoruz. Öyle bazıları bant yapıyor.
Evet.
Ona gerek görmüyor. Şapkayla belki bir hafta on günden sonra rahatlıkla açık rahat gidebilirler.
Rahatlıkla.
Tabii tabii. Erkeklerin en büyük estetik en büyük estetik özellikleri saçları zaten erkeklerin.
Çıkan saçlar bir daha dökülüyor mu? Saçları değil mi?
O yüzden onlar için önemli.
Kadının ne?
Ya kadında aslında e, kadın nesi çok fazla ya.
Nereden başlasam, nasıl anlatsam?
Tabii kadının çok. Kadının yüz, yüzden başlayın gidin.
Çok genç yaşta estetiğe meylediyor gençler, genç kızlar. Ee, dudaklar şişiriliyor, botokslar yapıyor, kaşlar bir şey, yüzlere, alt yüz gerdirdim falan, inanamıyorum.
Çok yanlış.
Gözler böyle bir garip bir şey oluyor.
Çok yanlış.
Ee, size gelen genç birine tavsiyeniz nedir? Buradan ne söylersiniz?
Kesinlikle gençler plastik cerrahinin kuralları dışarısında doktorları zorlayarak kendilerine bir şey yaptırmasınlar. Bir kere on sekiz yaşına gelinceye kadar, vücut gelişimi tamamlanıncaya kadar pür estetik gayeli bir amaç önermeyiz.
Evet. Hı hı.
Ancak çocuk gençtir, on dört yaşında bir genç kızdır ama aşırı göğsü büyümüştür.
Evet.
Bakın bu estetiğin dışına kayıyor.
Tabii özgüveni etkiliyor değil mi onlar?
Sağlık, sağlık devreye giriyor burada. Veya çocuğun kulağı kepçedir.
Tabii.
Çocuk okula gidecek, ilkokulda arkadaşları dalga geçecek, onun özgüveni e, hırpalayacaklar. Ona e, o artık sağlık sorunu. Orada estetik yapılır. Bunun dışında ben göğüs silikon istiyorum.
Ben dudak kalınlaştırma istiyorum. Ben bilmem liposuction istiyorum. Bakın belli bir yaşın fizik gelişim tamamlamadan bunların yapmasını doğru bulmuyoruz.
Evet.
Bunlar doğru değil.
Yap, yapmaz mısınız? Yani zaten yasak resmi olarak.
Yapmam, ben yapmıyorum. Annesi çocuğu getirdi, kızı.
Evet.
Bakın kız on yedi yaşında veya on altı yaşında meme büyütme silikon istiyor diyor. Annesi kabul etmiş.
Evet.
Aile kabul etmiş. Kızı bana silikon koydurma meme büyütme ameliyatı için getirdi.
Hı hı.
Annesi. Dedim bakın hanımefendi, bir kere bir alt bir sınır koymamız lazım. Bunu aslında on sekiz. Bu çocuk on sekiz yaşını tamamlasın.
Hı hı.
Nasıl ki evlenmek için on sekiz yaşında evlenemiyorsun değil mi? Yani kural bu.
Tabii.
O on sekiz yaşını geçmeden gelme bunu yaptırmayın. Bak ben yapmam zaten de gidip de bir yerde yaptırmayın.
Yaptırmayın. Yaptırmayın.
Yaptırmayın tabii. Yok.
Etik olarak da yapılmaması lazım.
Etik olarak yapılmaması lazım.
Bir kadın hayatı boyunca iki kez cilt yüz gerdirme yaptırabilir mi?
Yüz germe. İki defa dedi yaptırır, dört defa da yaptırır. Bak tabii ki bakın ne oluyor?
Oo.
Ortalama beş on beş yıl diyorum ben.
Evet.
Yüz gençleştirme ameliyatları benim en çok yaptığım ameliyatlar.
Evet.
Yüz gençleştirmede ortalama beş ila on beş yılda bir yaptırılabilir.
O narkoz almak peki, o kadar ma- maruz kalmak herhangi bir anesteziye?
Hayır, o sıkıntı değil. Şöyle düşünün, bakın ben bugün bana birisi geldi görüşme için.
Narkoz unutkanlık yapıyor mu?
yüz elli defa ameliyat olmuş kadın. Şu an bana geldi. Bugün de yüz için geldi. Ama neden olmuş? Olma sebebi sağlık.
yüz elli.
yüz elli defa çocukluğundan beri küçükken talihsiz bir takım olaylar geçirmiş.
Ha, tamam.
Tekrarlayan ameliyatlar, sağlık, sağlık, estetik ameliyat değil, yanlış anlaşılmasın.
Sağlık amaçlı. Evet.
Yani ihtiyaç olursa ameliyat olur. Yani onun bir engeli yok.
Olur tabii ki. Tabii. Biz şu an zaten tamamen keyfi bir şeylerden bahsediyoruz hocam.
Bazen oluyor. Ta keyfi, evet.
Allah sağlık versin, sıhhat versin.
Tabii.
Yani şu an konuştuklarımız belli bir kesime göre neden bahsediyorlar acaba? Ben şu an nefes nefes aldığıma şükrediyorum diyorlar.
Diyen de olur.
Elbette öyle. Bu da hayatın gerçekleri. O gerçeklerin de en parlayan yıldızlarından biri siz olduğunuz için ben bugün konuk etmek istedim sizi hocam.
Estağfurullah, estağfurullah. Ebru Hanım çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok naziksiniz. Tekrar söylüyorum, programınız hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun.
Ben inanıyorum Türkiye'nin en çok izlenen kanallarından birisi olacak o.
Oo, hocam bakar mısın?
Bir kere ben izleyeceğim her gün. Her çıktığında.
Evet. Ne kadar iddialısınız hocam. Valla haftada bir yayınlayacağız herhalde.
Ya.
E, valla çok sevinirim hocam.
Tamam, hafta bir izleyeceğim.
Bekliyoruz like'larınızı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öyle diyorlar. <laughs> Teşekkür ederim.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
İyi ki geldiniz. Çok çok mersi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.